Bekle. Sizi bekliyor.
Şöyle oturun şöyle. Oğlunun kalbi mi hasta?
Evet.
Bak şu listeye.
Anlamadım.
Bendeki liste bu. Devletin elindeki liste bunun tam üç misli. Ha, bir de onlarda eşitlik var. Herkesin sırayla. Ya bekle dur. Ha, beklerken bu arada hastan ölür. Oğlun ölür. Onlara ne? Ben de eşitlik meşitlik yok. Paran varsa listenin en başındasın. Ha. Bir de ben de beklemez. İstediğin parayı verirsen kalbi iki günde bulurum.
İki gün mü? Peki kimin kalbini vereceksiniz bize?
Boş ver canım. Öğrenip ne yapacaksın? Hem ne demişler? Üzümü niye bağını sorma. Ya bir de şey var. Ya bu merak. E, merak insanın başına iş açar. Ya tam öyle değildi de işte. Neyse.
Peki ka- kaç lira, kaç para?
beş yüz bin. Oğlunun hayatının bedeli bu.
Ama, yok ama bu yaptığınız yasa dışı. Ben böyle bir şeye alet olamam.
Yasa dışı. Sen ne zannettin de geldin buraya?
Ben ne bileyim yurt dışından bağlantılarla falan hallediyorsunuz diye düşündüm.
Bize ısrar yok. Gördün liste kalabalık. Oğlum, hanımefendi gidecekmiş, yolu göster.
Buyurun.